Merhaba arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün de Redoks konusunu işleyelim. Redoks hem indirgenme hem yükseltgenmenin olduğu tepkimelerdir. Öncelikle indirgen madde kendisi yükseltgenirken başkasının yükünün azalmasına neden olan taneciktir. Yükseltgen madde ise kendisi indirgenirken başkasının yükünün artmasına neden olan taneciktir. Mesela burada yazdığımız denklemde bakın kalay artı ikiden artı dörde çıkıyor. Kendisini yükseltgeniyor. Başkasının yükünün ise çinkonun azalmasına sebep oluyor. O yüzden kalay burada indirgenken çinko burada yükseltgendir. Hem indirgen hem yükseltgen girenlerde aranmalıdır arkadaşlar. Çünkü birbirini etkileyenler girenlerdir. Yani sadece bizim bu kısma bakmamız lazım. Çünkü tepkimeye girenler biliyorsunuz onlar. Şimdi redoks tepkimelerin denkleştirilmesine gelince öncelikle değerlik değiştiren atomların yükseltgenme basamağı bulunur. İkinci adımda yükseltgenme ve indirgenme yarı tepkimeleri ayrı ayrı yazılır. Üçüncü adımda yarı tepkimede alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için yarı tepkimeler uygun olan katsayılarla çarpılır. Bulunan katsayılar toplam denklem üzerine aktarılır. En son olarak da redoksa katılmayan atomların denkliği kontrol edilir. Bir bileşikte, bir bileşikte bir atom yükseltgenmenin yanı sıra değerlik değiştirmeden geçmişse o bileşiğin katsayısı bu iki durum dikkate alınarak belirlenir. Bir notumuzda arkadaşlar, bir bileşikte birden çok elektron alıp veren atom varsa bu bileşiğin toplamda kaç elektron alıp verdiğine bakılır. Redoks denkleştirme asidik ortam, bazik ortam ve nötr ortamda gerçekleşir. Yeni müfredatta arkadaşlar asidik ve bazik ortamı anlatmıyoruz. Sadece nötr ortamda denkleştirmeye bakacağız. Hemen arkadaşlar bakın burada denklem denkleştirelim. Önce değerliklerini bulalım. Elementel halde sıfırdı. Burada sadece element olarak karbonu görüyoruz. Burada bakın dışı sıfır, hidrojen artı bir, burası eksi iki, buranın da artı beş olduğunu görüyorum. Karbondioksit dışı sıfır, burası eksi iki, buranın artı dört olduğunu görüyorum. Burada azot monoksit burası sıfır, burası eksi iki, burasının da artı iki olduğunu görüyorum. Suya bakıyorum, dışı sıfır, burası eksi iki, buranın da artı bir olduğunu görüyorum.
Bunları yazdıktan sonra değişenlere bakalım. Mesela karbon değişmiş. Karbon sıfırdan karbon artı dörde yükselmiş. Yani yükseltgenmiş. Yani bu ne yapmıştır? dört büyüdüğü için dört elektron vermiştir. Azota bakıyorum. Azot da artı beşten ne olmuş? Artı iki olmuş. üç küçülmüş. Bu da üç elektron almıştır. Şimdi ne yapacağız? Alınan elektronla verilen elektronu birbirine eşitlemeye çalışacağız. Biri üç, biri dört. Nerede eşitlenir? En yakın on ikide eşitlenir. O zaman burayı ilk denklemi üç ile genişletiyorum. üç ile genişletince üç karbon art, e, ne oldu? üç karbon artı dört ve on iki elektron oldu. Diğerinde dört ile genişletince üç kere dört on iki elektron artı dört azot artı beş ve dört azot artı iki oldu. Amaç neydi arkadaşlar? Şu alınan verilen elektronların eşit olması. Şimdi net denklemde üç tane karbon var. Sonra dört tane N artı beş var. Sonra üç tane karbon artı dört var. Ve dört tane N artı iki var. Şimdi bunu yazdıktan sonra ana denklemde bunları yerleştirmesi kaldı. Karbonun sıfır değerlik aldığı yere bakıyorum. Onun önüne üç yazdım. Azotun artı beş değerlikli olduğu yere yazıyorum. Onun önüne de dört yazdım. Karbonun artı dört değerlik aldığı yeri buldum. Onun önüne üç yazdım. Azotun artı iki değerlik aldığı yeri buldum. Onun önüne de dört yazdım. Şimdi en son su kaldı. Suyu bulurken de hidrojeni eşitlemeye çalışacağız. Sol tarafa bakıyorum. dört tane hidrojen görüyorum. Bu tarafta yok. E dört hidrojen olabilmesi için iki su yazdığım zaman eşitlenmiş oldu. Tabi şu anda bu eşitleme en küçük tam sayılara göre eşitleme. Katsayılar arttırılarak farklı sayılarda da eşitlenme mümkündür. Şimdi arkadaşlar bir tane daha yazdım. Bakın burada önce değerliklerini bulalım. Kimlerin değişmiş? sıfır, eksi iki, artı bir, artı beş.
sıfır, artı bir, eksi iki, sıfır, eksi iki, artı iki, sıfır, eksi iki, artı bir ve sıfır. Şimdi değişenlere bakalım. Kimler değişmiş? Azot değişmiş. Artı beşten artı ikiye gitmiş. Oksijen aynı. Hidrojen aynı. Bir de sülfür değişmiş. Hemen o zaman yazalım. Şimdi azot, azot artı beşten artı ikiye gitmiş. Yani bu ne demek? üç elektron almış. İndirgenme kısmını yakaladık. Yükseltgenmede kim var? S var. Kükürt. S de eksi ikiden, eksi ikiden sıfıra gidiyor. iki büyümüş. O zaman bu da iki elektron vermiştir. Şimdi sırada ne var? Alınan elektronla verilen elektronun birbirine eşitlenmesi var. O zaman şunu iki ile genişletiyorum. iki ile genişlettiğimde altı elektron artı iki N artı beş ve iki N artı iki oldu. Bunu da üç ile genişletmiştim. O zaman bu da ne oldu? üç S eksi iki, üç S sıfır ve altı elektron. Amacım neydi? Şu alınan elektronla verilen elektronun birbirine eşit olması. O zaman iki tane N artı beş, üç tane S eksi iki, iki tane N artı iki ve üç tane S sıfır. Evet, bunları yazdık. Şimdi ne yapıyoruz? Net denklemde yerlerine yazıyoruz. N'nin artı beş değerlik aldığı yeri bulup önüne iki yazdım. S'nin eksi iki değerlik aldığı yeri bulup önüne üç yazdım. N'nin artı iki değerlik aldığı yeri bulup önüne iki yazdım. S'nin sıfır değerlik aldığı yeri bulup önüne üç yazdım. Şimdi en son yine suya kaldık. Suyu bulmak için de toplam hidrojen sayısına bakıyorum. iki hidrojen burada var. iki kere üç altı da burada var. sekiz hidrojen etti. sekiz hidrojen olabilmesi için dört su yazmamız gerekiyor. Evet, hemen buna bakalım. Önce tek tek değerliklerini yazıyoruz. Bakın, bakır sıfır tek başına çünkü. sıfır artı bir eksi iki artı beş sıfır artı iki, burası ne oldu? Eksi bir eksi iki artı beş N O sıfır eksi iki artı iki H iki O sıfır eksi iki artı bir. Şimdi bakalım neler değişmiş.
Bakır değişmiş. Bakır sıfırdan artı ikiye gitmiş. Hemen onu yazıyorum. Bakır sıfırdan bakır artı iki. Yani bu ne demek? Bakır iki elektron vermiş. Değişenlere bakıyorum. Azot bir yerde artı beşten artı beşe gitmiş ama bir yerde de artı beşten artı ikiye gitmiş. O zaman ne yapmamız lazım arkadaşlar? Biz değişeni incelememiz lazım. Sol tarafta azot artı beş var. Diğer tarafta azot artı iki var. E bu da ne yapmış oldu o zaman? üç elektron almış oldu. Şimdi alınan elektronla verilen elektronu birbirine eşitlemeliyiz. Peki ne yapacağız? altıda eşitleyebiliriz bunu da. Bunu üç ile çarpıyorum ve bu üç bakır sıfır, üç bakır artı iki ve altı elektron oldu. Burayı da iki ile genişlettiğimde altı elektron artı iki azot artı beş ve iki azot artı iki oldu. Amaç neydi? Alınan elektronla verilen elektronu birbirine eşitlemek. Ve burası ne oldu? üç bakır, iki azotun artı beş değerli kalması, üç bakır artı iki ve iki tane azot artı iki. Şimdi tek tek yerlerine yazıyoruz. Ama azota dikkat etmemiz lazım. Şimdi ne yapıyorum? Bakır üç, üç. Hem bunun önüne hem bunun önüne üç yazdım. Bakın azot çok yerde olduğu için şurayı en sona bırakacağım. Azotun artı iki değerlik aldığı yerin önüne de iki yazdım. Şimdi toplam kaç azot eklemiş oldum? Şimdi bunu dağıtırsam iki çarpı üç, altı azot burada var. iki azot da burada var. Etti sana sekiz tane azot. sekiz tane azot olabilmesi için o zaman buraya bir sekiz yazarım. Bakın burayı en son kullandık. Neden? Azot hem burada vardı hem burada vardı. Bunların önüne yazacağım sayı onu etkileyecekti. Şimdi suya geldik. Suyu bulmak için de sekiz hidrojen girmiş. Bakıyorum hiç hidrojen yok. sekiz hidrojen çıkartacak. O zaman dört suyu da bu tarafa ne yapmış oldum? Eklemiş oldum. Böylece bu reaksiyonu da denkleştirdik. Evet, bir denklem daha.
Tek tek değerliklerini buluyorum. Dışı sıfır, buna eksi iki, buna artı üç yazdım. sıfır, artı bir, eksi iki, artı beş. sıfır, artı bir, eksi iki. Burası ne olacak? iki kere bir, iki, artı dört olacak. Sonra burası sıfır, artı bir, eksi iki, sekiz. Bu da artı dört oldu. Karbondioksit sıfır, burası eksi iki, burası da artı dört oldu. Sonra burası sıfır, artı bir, eksi iki, iki kere eksi iki, eksi dört, artı bir daha eksi üç. O zaman burasının da artı üç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi değişenlere bakıyorum. Krom değişmiş. Oksijen değişmemiş. Potasyum değişmemiş. Azot değişmiş. Sodyum değişmemiş. Karbon da değişmemiş. O zaman kromu yazalım. Şimdi krom artı üçten krom artı dörde gitti. Bakın şurada artı dört. Burada atom sayısının eşit olmadığını görüyorum. Öncelikle atom sayısını eşitlemeliyim. Şuraya bir iki yazdım. Böylece atom sayısını eşitlemiş oldum. Kaçtan kaça gitmiş oldu? iki kere üç altı. iki kere dört sekiz. altıdan sekize gitmiş oldu. Yani iki elektron vermiş oldu. Peki diğer değişen de azot. Azot da artı beşten artı üçe gitmiş. Azot artı beşten artı üçe gitmiş. Yani bu da ne yapmış? iki elektron almış. Bakın bunları zaten eşit çıktı. Şunlar birbirini götürdü. Burada C R iki artı üç, azot artı beş, iki tane krom artı dört ve bir tane azot artı üç oldu. Şimdi tek tek yerlerine yazıyorum. C R ikiyi buluyorum, önüne bir.
C R'nin artı dört değerlik aldığı yeri buluyorum. Önüne iki. Azotun artı beş değerlik aldığı yeri buluyorum. Önüne bir. Azotun artı üç değerlik aldığı yeri buluyorum. Önüne bir. Şimdi şurada karbon bakıyorum. Şurada bir, evet iki sodyum var. Ben buraya iki yazarak sodyumu dörtledim. Burada iki tane kaldı. O zaman bu katılmayan elemanların da katsayılarına bakacaktık. O zaman bunu da dörtlemek adına şuraya da bir iki yazdım. Böylece sodyumu denkleştirdim. Şimdi karbon kaldı en son. Yani karbondioksit kaldı. Hemen karbona bakıyorum. Bakın burada dağıtırsam iki karbon burada var. Burada yok. Burada yok. iki karbon olabilmesi için de şuraya bir iki yazarım.